Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101 teknolojik aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Pierre Cardin saç şekillendirme seti 1299 TL. Fark Attractive kablosuz şarjlı dikey süpürge 3200 TL. Sek 5 programlı bulaşık makinesi 9700 TL. Sek 9 kilogram pin devir çamaşır makinesi 10.900 TL. Sek buzdolabı 11.499 TL. Demir döküm DT4 Titanium Basic termosifon 65 litre hacimlik 8200 TL. Samsung ekran 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart LED TV 31.300 TL. Samsung 108 ekran 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart LED TV 17.000 TL. Apple iPhone 14 Plus 512 GB cep telefonu kırmızı 58.300 TL. LG 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart OLED Evo TV 63.000 TL. Apple MacBook Pro M3 Pro 18 GB 512 GB SSD uzay siyah renginde 93.000 TL. Xiaomi Redmi 12 128 GB 4 GB RAM cep telefonu mavi renginde 7700 TL. Realme C53 128 GB 4 GB RAM cep telefonu siyah renginde 5700 TL. Apple MacBook Air M3 16 GB 512 GB SSD uzay grisi renginde 58.800 TL. Apple iPad Pro M4 7. nesil Wi-Fi 256 GB 8 GB RAM tablet uzay siyah renginde 42.000 TL. Omix Mix Wi-Fi Plus Repeater Modem 1200 megabit per second Wi-Fi güçlendirici beyaz renginde 400 TL. Samsung mikrodalga fırın 20 litre hacminde 3000 TL. UFO Basic 2300 volt termostatlı hem yatay hem dikey ısıtıcı 4000 TL. Homend Handmade Blender seti krem gri renklerinde 1400 TL. Homend Grilliant tost ve ızgara makinesi 2400 TL. Tefal Sense kahve makinesi beyaz renginde 2300 TL. Korkmaz Vanilya Demkolik çay makinesi 2300 TL. Xiaomi Mi Smart Kettle Pro 1,5 litre hacminde 1850 TL. Braun Textile 7 Pro 2600 volt buharlı ütü 2500 TL. Pierre Cardin Premium saç kesme makinesi 849 TL. Pierre Cardin Super Fast Dry saç kurutma makinesi 3000 TL. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim efendim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.